Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Ee, bu az önce e, bahsetmiştim bir takım şeylerden. Şimdi arkadaşlar onları şöyle bir genel olarak neler yaptık, neler ettik öyle bir işleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar e, pekiştireçler ve pekiştirmelerden bahsetmiştik. Genel bir tekrar yapalım arkadaşlar. Hem de sorularımızı çözerek rahat yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar e, yapılarına göre pekiştireçleri iki grupta ele alacağız. Birinci pekiştireçler, ikinci pekiştireçler. Anlamlarına göre ise arkadaşlar iki şekilde biliriz. Olumlu pekiştireçler ve olumsuz pekiştireçler şeklinde arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek arkadaşlar ele ala ala gideceğiz. Ha bu arada şöyle söyleyeyim. Ee, birinci pekiştireçlerin özelliklerini söyleyeceğiz. İkinci pekiştireçlerin özelliklerini söyleyeceğiz. Olumsuz pekiştireç, olumsuz pekiştirme veya pekiştireç bunlar nedir? Tek tek bahsedeceğim arkadaşlar. Bakınız. <clears throat> Birincil pekiştireçler yaşamın devamlılığı ile ilgili pekiştireçlerdir. Doğuştan gelirler. Klasik koşullanmada koşulsuz uyarıcıya karşılık gelir. Öğrenilmemiş pekiştireçlerdir arkadaşlar. Yani birinci pekiştireçlerimiz o zaman doğuştan getirdiğimiz özelliklerden oluşmuş mudur? Evet arkadaşlar. Mesela yiyecek, içecek, sağlık, hastalık, gürültü, baş ağrısı, radyasyon, temiz hava, kirli hava, elektrik şoku. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Birincil pekiştireçlerimizdir. Peki arkadaşlar, <clears throat> ikinci pekiştireçlerimiz neler? Arkadaşlar <clears throat> ikinci pekiştireçlerimiz doğuştan gelmezler. Sonradan kazanılan pekiştireçlerdir. Öğrenilmiştir yani. Klasik koşullanmada koşullu uyarıcıya karşılık gelir. Yani arkadaşlar baktığımız zaman ikinci pekiştireçler doğuştan gelmezler, öğrenilmiştir. Birinci pekiştireçler ise doğuştan gelir, öğrenilmemiştir arkadaşlar. Peki <clears throat> nedir bunlar? Örnek sınavı kazanmak, K P S S, Y K S, Y D S sınavlarını kazanmak, kupa almak, aferin, onay verme gibi cümleler, övgü, beğeni, reddetme, hakaret gibi cümleler arkadaşlar ikinci pekiştireçler kısmına girer diyeceğiz arkadaşlar. Yani ikinci pekiştireçlere baktığımız zaman arkadaşlar bunları sosyal pekiştireçler, psikolojik, etkinlik, sembolik pekiştireçler şeklinde söyleyebiliriz. Mesela bir şey yaptığımız zaman arkadaşlar onay almak veya beğenilmek, be-, beğeni almak bu nedir? Sosyal pekiştireçtir. Psikolojik nedir arkadaşlar? Bizi rahatlatan durumlar değil mi? Mesela e, sınavı kazandığımızda rahatlamak. Bu ikinci pekiştireç. Düşünsenize Y K S sınavını kazanmışsınız. E, ne yapıyorsunuz? E, istediğiniz üniversiteye gitmişsiniz. Kendinizi çok iyi hissedersiniz. O zaman burada arkadaşlar bizim pekiştirecimiz ne olur o zaman? Üniversiteyi kazanmak olur. Yani ikinci pekiştireç olur arkadaşlar.
Etkinlik yaparak, işte spor yaparak kendimizi motive edebiliriz. Sembolik pekiştireçler, işte hediye almak, kupa almak, bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar da diyeceğiz ki arkadaşlar ikinci pekiştireçlerimizdir. Devam edelim arkadaşlar. Anlamlarına göre pekiştireçlerimize baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> diyeceğiz ki olumlu pekiştireç ve olumsuz pekiştireç. Söylemiştim ben bunları. Neydi arkadaşlar? Ortama girdiğinde organizmada hoşa giden etki yaratır ve ödül anlamı taşır. Öyle mi? Yani ortama girdiğinde ortama hoşa giden bir uyarıcıyı koymaktır arkadaşlar. Bunlar nedir? Olumlu pekiştireçlerimize örnektir. Arkadaşlar pekiştireçle <clears throat> birazdan söyleyeceğim ama ceza arasındaki, bakınız pekiştireçle ceza arasındaki arkadaşlar farkı bilmemiz lazım. Pekiştirme davranışın artırmaya yöneliktir. Ama arkadaşlar cezaların hepsi davranışı azaltmaya yöneliktir. Buna çok dikkat edelim. Yani şu olumsuz pekiştireç diye ceza şeklinde sakın algılamayın arkadaşlar. Peki bunları ikiye ayıracağız. Birinci olumlu pekiştireçler, <clears throat> ikinci olumlu pekiştireçler şeklinde. O zaman birinci olumlu pekiştireçlerimiz arkadaşlar doğuştan mı? Evet. İkinci olumlu, ikinci olumlu pekiştireçlerimiz nedir arkadaşlar? Sonradan kazandığımız pekiştireçlerdir. Kupa almak, onaylanmak. Mesela arkadaşlar <clears throat> işte ders e, diyorum ki size de, e, şu deneme sınavında yüz yirmi soruda altmış ya da yetmiş net yaptığınızda sizden sinemaya gideceğim diyorum arkadaşlar. Bu nedir? Olumlu pekiştireçtir diyeceğiz. Yani olumlu pekiştirme örneğini bu şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Kullanacağız. Tamam mı? İkinci, e, bunlar ikinci olumlu pekiştireçtir. Peki şöyle dersem, bak şöyle dersem, sınav e, işte yine e, yüz yirmi soruda elli net veya altmış net yaptığınızda sizinle birlikte dondurma yemeye gideceğiz dediğimde bu ne olur arkadaşlar? Birincil olumlu pekiştireç olur. Buna dikkat etmemiz lazım. Peki arkadaşlar olumsuz pekiştireç ne demek? Olumsuz pekiştireç şu demek. Ortama girdiğinde organizmayı mutsuz eder ve ceza etkisi ceza etkisi yaratır. Arkadaşlar bak etkisi yaratır. Ceza değildir. Unutmayın. Organizma bu pekiştireç ortamından çıktığında rahatlar ve ödül etkisi yoktur. Yani genel olarak şunu diyelim arkadaşlar. Olumsuz pekiştireç neydi? Hoşa giden, uya-, hoşa gitmeyen uyarıcının ortadan kaldırılması ve kaldırdıktan sonra rahat olmamız. Bunları da ikiye ayıracağız. Birinci olumsuz pekiştireçler, ikinci olumsuz pekiştireçler. Mesela arkadaşlar Başımız ağrıdığında odaklanamayız, değil mi? İşte bu ve başımız ağrıdığında odaklanamayız. İşte bu bizim e, konuyu anlamamıza, anlayamamamıza neden olabilir. O yüzden yapmamız gereken şey nedir burada arkadaşlar? Baş ağrısı ilacı yemek. O zaman oradaki baş ağrısı ilacı, ilaç diyor ya. O bizim için bir pekiştireç değil mi? Onu yediğimiz zaman rahat etmiyoruz mu? Oh be diyoruz, değil mi? Başımız ağrısı geçtiği zaman. O zaman arkadaşlar ne olur burada? Olumsuz pekiştireç vardır. Olumsuz pekiştirme vardır. Peki arkadaşlar, ikinci olumsuz. Düşük not vermek, beğenilmemek. Mesela arkadaşlar e, yazılarınız on ikinci sınıf hatırlayın, yazılarınız oluyor. E, ve arkadaşlar hocanız size düşük not verdi. E takdiri kaybettiniz. Değil mi? Halbuki iyi not verseydi, yani oradan iyi bir not verseydi arkadaşlar rahatlayacaktınız. Ama en azından şunu diyorsun, abi birinci dönemde bu, ikinci dönemde düzeltirim notumu diyorsunuz ve daha iyi odaklanmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. O zaman bu da nedir? İkincil olumsuz pekiştirmedir diyeceğiz arkadaşlar. Unutmayın, olumlu pekiştirme ve olumsuz pekiştirmede arkadaşlar davranış sıklığı artar. Yani önemli olan burada ister olumlu olsun ister olumsuz da amaç nedir? Davranışın sıklığını artırmaktır arkadaşlar. Ama ceza ne demiştik arkadaşlar, hatırlayın. Cezada önemli olan davranış sıklığını azaltmaktır. Ve birinci tip ve ikinci tip diye ayırıyoruz. Birinci tip <clears throat> arkadaşlar e, isten, istenilmeyen ceza tipidir. Ama ikinci tip istenilen ceza tipidir diyeceğiz. E, birinci tip ceza şudur. Yani bir açıklayalım yine bunu arkadaşlar. Ortama doğrudan organizmayı mutsuz eden, hoşa gitmeyen bir uyarıcı gelir, davranış sıklığı azalır. İkinci tipte ise ortamdan organizmayı mutlu eden, hoşa giden bir uyarıcı çıkarılır. Davranış sıklığı bu sefer ne yapar? Azalır diyeceğiz. Yani ikinci tip cezada mahrum bırakmaklık vardır. Ama birinci tip cezada maruz kalmaklık vardır arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek diyelim. Diyelim ki arkadaşlar e, sınıfınızda sınıfınızda <clears throat> e, sınıfınızda diyelim ki çok yaramazlık yapan bir öğrenci var. Şimdi bu öğrenci iki tane ceza tipini uygulayalım. Birinci tip ceza tipi ne yaparız? Ya öğrenci hakaret ederiz, doğrudan dışarıdan atarız. Değil mi? Peki ikinci tip ceza ne yaparız? Bu öğrenci diyelim ki çok yaramaz, çok konuşuyor. Kendini sınıfta ispatlamaya çalışıyor, değil mi? O zaman konuştuklarını dinlememezlikten geliriz ve onu arkadaşlar onun o davranışını azaltmaya çalışırız. İşte nedir bu? İkinci tip cezaya örnektir diyeceğiz. Arkadaşlar soru çözerken şuna burada dikkat etmemiz lazım. Davranış arttı mı, azaldı mı? Eğer arkadaşlar, eğer arkadaşlar davranış, eğer ki davranış, eğer ki davranış artarsa buna ne diyeceğiz?
Arkadaşlar pekiştirme. Peki davranış azaldıysa buna ne diyeceğiz? Ceza diyeceğiz arkadaşlar. Yani kısaca şöyle diyeceğiz. Ortama doğrudan hoşa gitmeyen, giden uyarıcı, uyarıcı e, ortama doğrudan hoşa giden uyarıcı katıldığı zaman da bunu olumlu pekiştirme diyeceğiz. Ortamdan organizmayı mutsuz eden uyarıcı çıkarıldığında eğer davranış artıyorsa buna da olumsuz pekiştirme diyeceğiz. Eğer davranış yani hoşa e, ortama hoşa gitmeyen uyarıcı katılarak davranış azalıyorsa birinci tip ceza. Ortamdan hoşa gitmeyen uyarıcı çıkarılıp da davranış azalıyorsa ikinci tip ceza diyecek, diyeceğiz. Gelelim örneklerimize arkadaşlar. Bakalım örneklerimizi tek tek değerlendirelim arkadaşlar. Kitap okuyan Fatma'ya <clears throat> annesi aferin dedi. Fatma artık daha çok kitap okumaya başladı. O zaman burada ne olur arkadaşlar? Olumlu pekiştirme vardır. Aferin bir pekiştireçtir. Ve ne oluyor? Pekiştirme sağlanıyor burada. Küfürlü konuşan Ahmet'i annesi azarladı. Ahmet artık küfürlü konuşmuyor. Şimdi önceden küfürlü konuşuyor muydu? Evet. Sonradan konuşuyor mu? Hayır. Davranış azaldı mı? Evet. Peki azarlamak birinci tip ceza mı? Evet. Çünkü istenilmeyen bir durumdur. Başı ağrıyan Kübra ilaç içti, artık daha artık daha rahat ders çalışıyor. Şimdi burada baktığımız zaman hoşa gitmeyen uyarıcı nedir burada? Başın ağrıması. Peki bunu ben nasıl sağladım? İlaç içerek. O zaman ilaç burada nedir? Pekiştireçtir. Artık daha rahat ders çalışıyor. Yani istediğim davranış arttı mı? Evet. O zaman olumsuz pekiştirme. Kardeşine vuran Mehmet'in bilgisayarla oynaması yasaklandı. Artık kardeşine vurmuyor. İşte arkadaşlar bu istediğimiz bir ceza tipi, yani ikinci tip ceza arkadaşlar. Çünkü davranış artık azaldı mı? Evet. Karanlıktan korkan Berra'ya annesi gece lambası aldı. Artık rahat, daha rahat uyuyor. Bu nedir arkadaşlar? Olumsuz pekiştirmedir diyeceğiz. Bir çocuk babası tarafından bir çocuk, çok özür, bir çocuk babası tarafından sürekli azarlanmaktadır. Bir gün okuldaki bir başarısından söz ederken babasının kendisini azarlamadığını fark eder. Bu olaydan sonra babasına okulla ilgili yalanlar söylemeye başlar. Dikkat edin, bakınız. Bir çocuk <clears throat> babası tarafından sürekli azarlanıyor mu? Bak şuraya dikkat edin. Sürekli azarlanıyor. Bir gün okuldaki, şimdi bir çocuk babası tarafından sürekli azarlanıyor ya. Heh, şimdi buraya kadar evet ceza söyleyebiliriz. Ama dikkat edin. Bir gün okuldaki bir başarısından söz ederken babasının kendisini azarlamadığını fark eder. He, demek ki burada bir pekiştireç var. Azarlama, azarlamıyor. Bu, olay, bu olaydan sonra babasına ilgili yalanlar söylemeye devam eder. Kendini rahatlatır. Aslında bu çocuk için ne olmuş olur? Bir olumsuz pekiştirme olmuş olur arkadaşlar.
Devam edelim örneklerimize. <clears throat> Havuzda şakalaşırken Kerem'in başı yarıldı. Artık böyle şakalar yapmıyor. Birinci tip ceza. Sinem'in iki iş başvurusu reddedildi. Bir süredir iş başvurusu yapmıyor. Birinci tip ceza. Soğukta maç yapmakta zorlanan futbolcuların çorap giymesine izin verildi. Artık daha rahat maç yapıyorlar. Olumsuz pekiştirme. Ders çalışırken, ders çalışırken gürültüden rahatsız olan Fatih pencereyi kapatınca, evet pencereyi kapatınca ne yapıyor arkadaşlar? Daha rahat ders, e, derse odaklanıyor ve daha rahat dersini çalışıyor. Nedir arkadaşlar bu durum? Olumsuz pekiştirme. Babası yaramazlık yaptığı gerekçesiyle a, e, oğlunun harçlığını kesti. Artık oğul yaramazlık yapmıyor. Bu ne olur? Birinci tip ceza olur diyeceğiz arkadaşlar. Evet, gelelim pekiştirme tariflerine. Birazdan onları söyleyeceğim ve onlarla ilgili örneklerimi de söyleyeceğim sizlere.